Bindik dağlara doğru, ordu ordu çekip gider.
Bir şey diyeceğim sana. İyi misiniz? Ne haber?
Türk kadınlarına milletvekili seçme seçilme hakkının verilişinin sekseninci yıl dönümü nedeniyle düzenlemiş olduğumuz çelenk sunum programına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün çok önemli bir konu için toplandık. Gerçekten de seksen yıl önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadınına seçme ve seçilme hakkını verdiği gün bugün. Birçok batılı medeni ülkelerden daha önce bu olayı gerçekleştiren ve Türk kadınına gerçek anlamda değer veren bir önder, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Gerçekten kadınlarımızın temsil noktasında ve siyaset noktasında az önce ifade edildiği gibi artık evlerde oturmanın dönemi geçti. Yani herkes bir sivil inisiyatifte yer almalı. Partilerimizde, sivil toplum örgütlerimizde kadınlarımız sokağa çıkma dönemi çoktan geldi de geçiyor bile.